Orta Çağ'ın en etkili matematikçisi Leonardo Pisano, İtalya'nın Pisa kentinde yaşamıştır. Yetenekli matematikçi, daha çok lakabı olan Fibonacci ismiyle anılır. Fibonacci'nin bulduğu özel sayı dizisi de kendi adıyla yani Fibonacci sayıları olarak isimlendirilmiştir. Bu sayıların özelliği, dizideki sayılardan her birinin kendisinden önce gelen iki sayının toplamından oluşmasıdır. Dizideki sayıları bir öncekine böldüğünüzde birbirine çok yakın sayılar elde edersiniz. Hatta serideki on üçüncü sırada yer alan sayıdan sonra bu sayı sabitlenir. İşte bu sayı altın oran olarak adlandırılan bir virgül altı yüz on sekizdir. Bu oran doğadaki birçok varlıkta görülür. Doğadaki geometrik şekiller ve altın oran tarih boyunca sanatçılara, mimarlara, filozoflara ve bilim insanlarına tarif edilemeyen bir ilham verdi. Bu detayların ve zarif formların matematik dünyasındaki köklerini görmekse, insanı ciddi şekilde tüm bunları yaratan Allah'ın büyüklüğünü düşünmeye zorluyor. Leonardo da Vinci'nin günlüklerinden birinde bulunan ve o dönemin bilimi için önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilen Vitruvius Adamı çalışmasıysa, insan vücudundaki altın oranı gösteren önemli bir eserdir.